Fırtına nedir? Fırtına rüzgarın hızlı bir şekilde esmesine denir. Rüzgar hızı 27 knot üzerine çıktığında, yani 7 bofor ve üzeri olduğunda fırtınamsı rüzgar, 34 knot üzerine çıktığında, yani 8 bofor ve üzeri olduğunda rüzgara artık fırtına denir. Fırtına nasıl oluşur? Fırtına, yüksek basınç alanından alçak basınç alanına geçen hava akımının çok hızlanması sebebiyle oluşur. Bu hızlanmanın birçok sebebi olabilir. Ancak genellikle zorlu hava şartları fırtına oluşumunda temel etken olur. Fırtına en çok hangi bölgelerde görülür? Fırtına en çok Balıkesir, İzmir, Konya ve Kayseri'de görülür.